Hepinize merhaba arkadaşlar. Durun şunu şöyle koyayım. Şöyle. Arkadaşlar, herkesin yaptığı gibi yumurtayı şurada kıracağım. Yumurta da yumurtaymış ha. Eğer kırabilirsem benim için ilk olacak şekilde. Oh, kırılmıyor lan hareket. Böyle işte koptu. 1, 2, 3. Tamam. Tamam, şunu çıkar ya. Uf, zaten bıktım şundan da. Arkadaşlar. Oh. Oğlum kolumu kıracağım, bu kırılmıyor. Kafamda mı kırsam acaba? Kafamda kırayım mı lan? Ha? Kafamda kırayım mı? 1, 2. Harbi kırar ha. Kafamı kırar bu. 1. Tam şurasına vurayım mı? Arkadaşlar tam şuraya. 1, 2. Ananı sikeyim. Ananı. Ya saçım battı, ananı seveyim ya. Bir tane daha kırayım mı? Heh, sizin hatırınıza. Kırayım lan bir tane daha. Ananı sikeyim, saç battı. Hadi. Bu da takipçilerim için. Bak sizin için ne yaptım. Ananı yer battı. Arkadaşlar, sizi sevdiğim için yapıyorum hepsini. Kendinize iyi bakın. Bay bay.